Selamlar millet. Beni seçerek verin yetkiyi, görün etkiyi. Pardon, sıra benimdi. Ben dururken neden onu seçesiniz ki? Hayır, hey, daha bitirmemiştim. Neler oluyor burada? Bu benim kıyafetim. Oo! İyi oyundu. Aa, neler oluyor burada? Buralar iğrençmiş. Selam, fermuarımı çeker misin? Ha? Çok açık bu ama. Aa, tabii. Pekala. Oldu. Teşekkürler. Ha, amanın. Burası kesinlikle erkek soyunma odası değil. Selam. Bu iğrenç koku da ne? Bunların güzelce yıkanması lazım. Tut bakalım. Ha, kaçırdım sanırım. Burada bir şey mi ölmüş? Bu koku insan ayağından mı çıkıyor? Bir sürü kirli şey var. Sanki korku evindeyim ya. İdare eder. Birkaç günlüğüne hiç değilse. Sanırım kusacağım. Oh, hadi ya. 10 puan daha. İşte bu. Yaptım işte, gördün mü? Ha? Evet, aferin. Aa, kocaman örümcek. Ya, üstümdeymiş gibi geliyor. Çek şunu gözümün önünden. Çabuk koltuğa çık. Peki, sakin ol. Ay, bebek gibisin. Altı üstü zararsız ufak bir böcek bak. Ya çok şeker. Ne haber ufaklık? Sen çıldırmışsın. Hey bak, yakaladım. Benden uzak tut şunu yeter. Peki hadi gidelim. Burası benim kaykay alanım. Araba harika değil mi? İşte bu. Biri sana biri de bana. Afiyet olsun. Bir film falan izlesek mi? Örümcek hala burada mı? Kendimi güvende hissetmiyorum. Okula hazırlansam iyi olacak. Ah, böyle olmaz. Peki tıraş seremonimiz başlasın o zaman. Gayet iyi gidiyor. Hiç de fena değildi. Mükemmel. Tek bir kesik bile yok. Ah, her yerinde kıl var. Ah, bu kabul edilemez. Peki, bu yeterli olacaktır. Ama dur, ya bacaklarım? Çok kıl var. Ah, bir süre burada olacağım. Ne haber kanka? Tıraş köpüğüyle eğleniyor musun? <laughs> Pek kıl sevmiyoruz ha?
Ne? <laughs> Yok bir şey. <laughs> Hayır. Lütfen öyle yapma. Şimdi sabit dur, tamam mı? Hareket etme dedim. Vücudumu tüysüz kediye çevirmene izin vermeyeceğim. Aa, jilet falan yok, tamam mı? Nisan mı oldu? Neyse, az kalsın unutuyordum. Tadam! Biraz el işi yapalım. En sevdiğim öğretmenimin doğum günü. Bu kadar hediye kağıdı yetecektir. Oo, işte budur. Dikkatlice, son bir dokunuş. Oh, ne stresli işte. Şuna bak. Oh, hediye mi? Harika. Ben zamanımı böyle boş işlerle harcamam. Tadam. Bu da hediye kağıdı sayılır değil mi? Sonuçta onu bir noktada açacak. Selam arkadaşlar. Oh, pardon. Mutlu yıllar Bayan Appleby. Çok tatlı. Nedir bu? Açın açın. Ne çok kağıt var. Bir öğretmen kupası daha. Ne kadar farklı. Aa. Buyurun hocam. Bu ne acaba? Sanki yepyeni bir biyoloji kitabı gibi. İnanılmaz cidden. Gel seni kucaklayayım. Kupam. Ha, tüh ya. Onca emeğim heba oldu. Neden? Hayatında bir anlamı kalmadı. Sorun değil. Yani pardon. Siz hiç dert etmeyin. Gel bakalım, teşekkür ederim bunun için. Sarılabilirim değil mi? Ah, günaydınlar. Önce ben mi? Peki. O kolaysa dene. Çok beklersin. Benim işim çok daha acele, çekilsene. Hey! Hiç değilse lavaboyu bana bırak. Kendini bir şey mi sanıyorsun? Evet öyle. Ah! Çok gıcıksın. İzle de gör şimdi. İdeal miktar budur. Ver şunu. Gör şimdi nasıl yapıldığını. Macun hırsızı. Hepsi benim artık bak. Çok ferahlatıcı. Berbat ettin her yeri. Kızların günlük güzellik rutini kadar sevdiği bir şey yoktur. İlk adım olarak nemlendirelim. Sağlıklı görünen bir cildin anahtarı budur. Sonra da yüze geçelim. Ah, çok rahatlatıcı. Elveda çirkin noktalar. Mükemmel. Tabii dudakları da unutmamalıyız. Bu ürüne de bayılıyorum. Harika.
Baba, bir dakikaya geliyorum. Oğlum, ne? Bakım yapıyorum da. Bakım mı? Ben bunu doğru mu takmışım? Dudak maskesi? Hayır ama bir dilim salatalık alırım. Teşekkürler, bunları severim. Ha? Ah, ah. Selam tatlım, günün nasıl geçti? Aa, ne? Harika değil mi? Beraberce maske yapan bir aile asla ayrılamaz. Ah, ne? Ah, ne ara gündüz oldu ya. Yine cipslerimle uyuyakalmışım. Ah, oh, amanın. Acaba kola kalmış mı? Harika, çok susadım ya. Sanki dişlerimi fırçalamış kadar oldum. Oh, müthiş. Oh, kaslarımızı güne hazırlayalım madem. Ne ağırmış. Ha, hadi ama. İki elle, hadi. Cidden mi? Aman. Bir işe yaradı mı acaba? Kas var mı orada? Ah, belki bir gün. Bugün ne giysem acaba? Oo. Bunca eşyayla ne yapmam gerekiyor ki? Bu pullu, bu da benekli. Kabusta mıyım ben? Peki ya bu? Neyin moda olduğunu bile bilmiyorum. Ama hepsinden nefret ettim. Üstümdeki de gayet iyi duruyor. Temiz mi? Bence gayet iyi. Hazırlanmak kolay işmiş. Ben kaçar. Şehrin diğer tarafında da sabah 6 mı? Neyse ki hep erken kalkarım. Yoksa ne ara yatağı yapardım. Peki ya yüzüme ne yapacağım? Çekilin kenara. Makyajımı yapma vakti. Bu iş ciddiyet gerektirir. Isındı mı acaba? Evet. Saçım çabucak harika olacak. Çok güzel. Burun kılı mı? İcabına bakmam lazım. Oh! <laughs> Hepsini aldım mı acaba? Ah, çiçek kokulu. Dudaklarımı unutmamalıyım. Kızlar somurttuğunda bile güller açmalı. Çilek mi?
Chris, neler oluyor burada? Ergenler cidden garip dönemlerden geçiyor. Bir günlüğüne karşı cinsten olmak ister miydin? Neleri denemek isterdin? Cevaplarını bize iletmeyi ve bu komik videoyu da biraz eğlence arayan arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunları izlemiş miydin? Dahası için kanalımıza abone ol.